Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bayramlar konusunu işleyeceğiz. Bayramlarımız ikiye ayrılır. Milli bayramlar ve dini bayramlar. Gelin bakalım milli bayramlar ve dini bayramlar hangileriymiş öğrenelim. Milli bayramlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Dini bayramlarımız da Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Hep birlikte bakalım şimdi. Milli bayramlar. Milli bayramlarımız ulusça kutladığımız, birlik beraberliğimizi pekiştiren sevinçli günlerimizdir. Milli bayramlarımızı kutlarken atalarımızın kahramanlıklarını ve başarılarını anarız. Bize emanet ettikleri değerlerin önemini daha iyi kavrarız. Milli bayramlarımızın tanımı bu şekilde. Şimdi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan başlayalım. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Ülkemizin yönetimi milli iradeye verildi. Ulusumuz açısından önemli bir gün olduğundan her yıl yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı kutlanır. Cumhuriyet Bayramı'nda günün önemini açıklayan etkinlikler yapılır okullarımızda, şiirler okunur, her taraf bayraklarla donatılır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ise yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Atatürk bugünü çocuklara armağan etmiştir. Bugün de dünyanın çeşitli bölgelerinden çocuk grupları ülkemize davet edilir, dostluk ve barış duyguları paylaşılır. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda ise Büyük Taarruz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlamış ve otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlanmıştır. Atatürk bu sevinçli günü ebediyen yaşatmak için ordumuza armağan etmiştir. Kazanılan büyük zaferden dolayı her yıl otuz Ağustos'ta törenler yapılır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda ise Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'a gitmiştir. Buradan da birçok illere geçen Atatürk, halkın düşmana karşı milli mücadele başlatmasına öncülük etmiştir. Atatürk bu anlamlı günü Türk gençliğine armağan etmiştir. Ve on dokuz Mayıs'ta okullarda ve spor tesislerinde Türk gençliğinin zindeliğini gösteren spor gösterileri ve çeşitli etkinlikler yapılır. Dini bayramlarımıza geldiğimizde ise dini bayramlarımız dinimiz açısından önemli ve kutsal sayılan günlerde kutladığımız sevinçli günlerimizdir. Ramazan bayramına bakalım. Ramazan bayramı Ramazan ayının sonunda kutlanan üç günlük bayramdır. Ramazan bayramının kutlanma nedeni ise aynı ayda topluca tutulan oruçların ve diğer ibadetlerin sonucunda elde ettiğimiz sevaplardır. Bu bayramda herkes birbirinin bayramını kutlar, bayramlaşmaya giderler. Herkes özenli bir şekilde giyinir. Şeker ve çikolatalar ikram edilir.
Kurban Bayramı'nda ise Kurban Bayramı'nda Müslümanlar dört gün boyunca bayram eder, kurban keserler. Kestikleri kurbanların etlerini dostları, arkadaşları ve ihtiyaç sahibi kimselerle paylaşırlar. Evet arkadaşlar, bayramlarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.